Çınar projemizden herkese selamlar. Bol yağışlı bir haftadayız. Bugün ayın 22'si, 22 Şubat 2022. Suyla uğraşıyoruz. Yağmuruyla <laughs> uğraşıyoruz. İnşallah güzel olacak ama. Şu gölü göstermek istiyorum. Yıkık dökük iskeleleriyle. Karşıda eski bungalov evlerimiz var. Bu hafta onların da yıkımları tamamlanacak. Hemen karşıdaki arazimize yeni tiny house'larımız için temel çalışmalarına başlayacağız. İşimiz yoğun, enerjimiz yüksek. Herkese selamlar tekrardan. Harita ekibimizi almaya gidiyoruz şimdi. İşimiz çok yoğun. Gerçekten çok yoğun.
Abi ahşapları için ya biz bunları...
Tabii zaten ya.
Ha.
Şurada bir alan da vardı. Orayı da
Evet abi burada bir şey bunlar. Peki bu böyle gider. Biz bir erkek evi çekeceğiz büyük ihtimal. Bunu böyle derseniz görürüz onu.
Tamam.
Giderken pastanı araya alırız. Pergola dışarı kalır. Şu hizaya devam etsin pergola.
Tamam.
Anladın mı demek istediğimi?
Anladım, anladım. Çok bu tarafa taşmayabiliriz bence de.
Çünkü buradan dönüyor ya bak bizim şu düzü kullanacağız. Bak şu düz var ya burada.
Şunlar değil mi?
Projeye bak.
Hı hı.
Onun için bunu sökelim diyorum. Gel betonu burada düzeltiriz ama buradan gidince belki pastayı bir fırt içeri alırız.
Tamam. Şu an otel bölgesindeyim. Size suite olacak odalarımızdan kırımı tamamlanan bir iki oda göstermek istiyorum. Nasıl ilerleyeceğimize dair, neler yapacağımıza dair ufak tefek bir şeyler anlatacağım. Şu an içinde bulunduğum odanın eski kullanım şemasında ben salondayım. Biz yeni şemamızda, yeni plan şemamızda bu duvarları yıkıyoruz. Zaten yatak odası birbirlerine bakan iki yatak odasını ayıran bölücü duvarı yıkmıştık daha önce de. Geniş bir salonumuz olacak, ferah bir alan sunacağız. İyi bir manzaraya hizmet edecek burada. Gerçekten bu otelin en star odalarından biri burası ve buranın bir üstü olacak. Bunun dışında bir blokta daha suite oda çalışmamız var. 217, 218, 219, 220 nolu odaları ikişer ikişer, altlı üstü ikişer odayı yine suite odalara çevireceğiz. Birleştirdiğimiz 205 ve 206 nolu suite odamıza bir göz atalım şimdi. Çok güzel ara bir havlu var. Genel anlamda bir iç havluya bakıyor bu yapılar. Suite odalara dönüştüreceğimiz odaların çok güzel bir manzarası var. Doğru seçim. Suite odaya çevirmek için mükemmel bir seçim. Giyotinli camlarımız henüz tadilat aşamasında. Gösterebilir miyim size bilmiyorum ama şöyle biraz manzarayı göstereyim. Bana havladığın zamanları hatırlıyorsun. Şimdi ne alemde? Gel aslan, ne haber? Ne haber oğlum?
Çok fazla ahşap işimiz çıkmadı mı Ufuk ya? Gerçekten. Bunlar hep sökülmüş.
Bir şey yapacağız diye söktüğümüz ahşaplar.
Bunlar sökülmüş ula tavanlarımız kalıp halinde söktük. Belki bir yerlerde kullanılır. Eski bungalov binalarımızın üzerinden söktük. Bungalov binalarımızın çoğunun kırımı gerçekleşti. Artık molozlarını atacağız onların da. Bu alanı komple temizliyoruz. Şantiyemizin yeni küçük aleti. Bunu operatör arıyorlar. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Çok güzel alet. Şantiyeyi biraz daha hızlandırabilmek için, küçük yerlere girebilmek için özellikle tercih ettik. Çünkü her yerde ufak tefek alanlar var. Oralara girmek istiyoruz. Evet, buradaki bungalovlarımız da yıkılmış. Molozunu yarın atarlar. Pazar gününden herkese merhaba. Allah'tan dağlık arazide çalışıyoruz da. <laughs> İşimizi kimse almıyor. Evet, Ufuk'cum. Dibinden ne geliyor?
Murat Bey'le birlikte milli sporumuzu yerine getirdik. İş makinesi izledik. Çile bülbül.